Nihan, görüntüler gerçekten çok çarpıcı. on beş Temmuz'daki o hain kalkışma gecesinde Acıbadem Mahallesi'nin muhtarı Mete Sertbaş bütün vatandaşlar gibi e, vatanını ve milletini, milli iradeyi korumak için o da sokaklara çıkmıştı. Ancak e, darbeci hainlerin başında olan e, darbeci bir yüzbaşının e, silahından çıkan kurşunlarla şehit olmuştu. O görüntülerde oldukça çarpıcıydı. E, şu anda işte o muhtarın vurulma anına ait görüntüler e, medyaya, basın, basına yansımıştı. E, bu görüntülerde A Haber olarak ilk kez ekranlara getiriyoruz. E, Türk Telekom, Acıbadem'deki Türk Telekom binasını ele geçirmeye çalışmışlardı ve özel harekat polisleri geldi. Şu anda işte darbeci askerlerin e, bir köşeye kaçıp siper aldıkları görüntülerde ekranın en altında da şu anda e, mahalle muhtarını vuran yüzbaşının e, vurulduğu an geliyor. Diğer darbeci askerler e, yüzbaşıyı ayaklarından tutup kendilerine doğru çekmeye çalışıyorlar. Oldukça çarpıcı görüntüler. İşte bu görüntülerin e, iki görüntü şu anda daha iyi anlatıyor konuyu. E, mahalle muhtarı, Acıbadem Mahallesi muhtarı Mete Sertbaş'ı vuran darbeci yüzbaşı, Yüzbaşı Mehmet Karabekir, e, özel harekat polislerinin e, Türk Telekom binasını geri almak için geldiklerinde çıkan çatışmada bu halde vuruldu. E, darbeci askerler yüzbaşıyı kendilerine doğru çekmeye çalıştılar. Ancak e, bunda başarılı olamadılar. Şu anda da görüntülerde görüyorsunuz yüzbaşının e, vücuduna ed- isabet eden yarayı kontrol ediyorlar. E, darbeci yüzbaşı şu anda orada arkadaşlarının yardımıyla e, ayağa kalkmaya çalışıyor birkaç kez ancak e, bunda başarılı olamıyor ve hayatını kaybediyor. Hatırlanacağı üzere ailesi de e, cenazesini kabul etmemişti. E, burada İstanbul'da e, bir mezarlığa defnedilmişti. E, oldukça çarpıcı görüntüler, bir kere daha altını çizelim. E, Türk Telekom binası neden önemliydi? E, darbeciler buraya özellikle dışarıdan normal e, elektronik üzerinde uzmanlaşmış memurlar bile getirmişlerdi. İletişim hatlarını koparmak için. E, neden önemliydi? Bir kere daha belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefondan e, televizyon kanallarına bağlanmıştı ve e, bunun arkasından da gerek başbakan gerekse diğer bakanlar e, milli iradeye sahip çıkılması yönünde telefon bağlantıları yapıyorlardı. İşte halkla e, siyasiler, hükümet yetkilileri arasındaki bu bağı koparmak için Türk Telekom binası çok önem arz ediyordu. E, içine girmişlerdi ancak özel harekat polisleri bu noktaya e, büyük bir operasyon yaptılar ve çıkan çatışmada e, darbeci yüzbaşı Mehmet Karabekir vurularak öldürüldü. E, yanındaki askerler de e, bir tanesi görüntünün ilerleyen bölümlerinde hızla oradan uzaklaşıyor. Şu anda yardım etmeye çalışıyorlar ancak daha sonra e, görüntülerin bittiği noktada da darbeci yüzbaşı burada hayatını kaybediyor. Özel harekat polislerinin yaptığı başarılı operasyonda e, olayın başına gelirsek gerçekten e, çok savunmasız, sadece vatanı için sokaklara çıkan e, mahalle muhtarını e, vahşi bir şekilde çok yakın mesafeden ateş ederek öldüren yüzbaşıydı. Şu anda görüntünün alt tarafında aldığı kurşun darbesiyle kıvranan yüzbaşı Mehmet Karabekir.
E, o görüntüler işte şu anda ilk kez A Haber ekranlarında e, vatandaşlara izletmiş oluyoruz. E, Türk Telekom binası eğer özel harekat polislerinin bu operasyonuyla ele geçirilmemiş olsaydı, geri alınmamış olsaydı o gün bütün iletişim ağı kesilecek e, ve belki de e, devlet büyüklerinin, protokolün vatandaşla buluşması engellenmiş olacaktı. Ancak hainlerin bu planı da tutmadı. E, özel harekat polisleri çok kısa sürede o noktaya geldiler ve burada çıkan çatışmada da e, hain yüzbaşıyı, darbeci yüzbaşıyı, bu grubun başındaki ismi e, vurarak etkisiz hale getirdiler. E, o noktada oldukça uzun bir süre kaldılar. Çünkü özel harekat polisleri e, burayı çok sıkı bir kontrol, kontrol altına aldılar ve buradan darbecilerin e, teslim ol çağrısına cevap vermemeleri üzerine de bu operasyon gerçekleşti. Bunun altını çizmek lazım. Çünkü karşılarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformasını taşıyan kişiler vardı. İşte zarar vermemek için ilk etapta teslim ol çağrısı yaptı ancak silahla karşılık verilmesi üzerine de o sıcak çatışma dakikaları başladı. Şu anda görüyorsunuz. Burada özel harekat polislerinin şok yaptığı baskınla zaten darbeci askerler yavaş yavaş geri çekiliyorlar. Orada mevzileniyorlar ancak hemen birazdan e, darbeci yüzbaşının vurulduğu an ekranlara geliyor. E, son bir hamleyle kendini ileriye sürüklemeye çalışsa da şu anda görüyorsunuz işte diğer darbeciler vurulan yüzbaşıyı oradaki sığınaklı bir noktaya çekmeye çalışıyorlar ancak Mehmet Karabekir darbeci yüzbaşı aldığı kurşun yarasıyla hayatını kaybediyor. Nihan, bunu da e, çok ilginç bir görüntü olarak aktarmak istiyorum. Bu da işte gecenin saat yirmi iki sıralarında, aslında çok da geç sayılmayacak bir saatte e, nasıl rahat bir şekilde darbeci askerlerin Çengelköy'de yürüdükleri görüntüler. Bu görüntü oldukça uzun bir şekilde devam ediyor. yüz yüz elli kadar darbeci asker burada çok rahat bir şekilde aldıkları talimatla sokaklarda insanlara korku sala sala devam ediyorlar. Buradaki askerlerin gidiş noktası Beyle, e, Çengelköy Polis Merkezi'ydi. E, hemen görüntülerde dikkat eden nokta, görüntünün özellikle son kısımlarında oldukça boy ve cüssü olarak küçük kişiler gözüküyor. Bunlar işte askeri kule, e, Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri. Bu görüntülerde ilk kez paylaşmış oluyoruz. O gün altmış iki Kuleli Askeri Lisesi öğrencisi buradan çıkmıştı ve onlar da Çengelköy Polis Merkezi'ne e, saldırı için tam teçhizatlı bir şekilde başlarındaki cuntacılar tarafından yönlendirilmişlerdi. E, görmüş olduğunuz gibi şu anda Çengelköy'e doğru Kuleli Askeri Lisesi'nden yol almaya devam ediyorlar. Hepsinin elleri tetikte, tam teçhizatlı bir şekilde cuntacı askerler yürüyorlar. Hemen sağda da görüyorsunuz görüntülerde vatandaşlar normal bir şekilde e, hayatlarını sürdürürken bu manzarayla karşı karşıya kaldılar. E, bu görüntülerde ilk defa A Haber ekranlarında izleyicilerimizle buluşturuyoruz. E, toparlayacak olursak E, işte darbeci askerler Kuleli Askeri Lisesi'nden öğrencileri bu şekilde Çengelköy Polis Merkezi'ne götürdüler. Bu görüntüleri de izleyicilerimizle paylaşmış olduk Nihan. İşte bu görüntülerin e, iki görüntü şu anda daha iyi anlatıyor konuyu. E, mahalle muhtarı, Acıbadem Mahallesi muhtarı Mete Sertbaş'ı vuran darbeci yüzbaşı, Yüzbaşı Mehmet Karabekir, e, özel harekat polislerinin e, Türk Telekom binasını geri almak için geldiklerinde çıkan çatışmada bu halde vuruldu. E, darbeci askerler yüzbaşıyı kendilerine doğru çekmeye çalıştılar. Ancak e, bunda başarılı olamadılar. Şu anda da görüntülerde görüyorsunuz yüzbaşının e, vücuduna ed- isabet eden yarayı kontrol ediyorlar. E, darbeci yüzbaşı şu anda orada arkadaşlarının yardımıyla e, ayağa kalkmaya çalışıyor birkaç kez ancak e, bunda başarılı olamıyor ve hayatını kaybediyor. Hatırlanacağı üzere ailesi de e, cenazesini kabul etmemişti. E, burada İstanbul'da e, bir mezarlığa defnedilmişti. E, oldukça çarpıcı görüntüler, bir kere daha altını çizelim. E, Türk Telekom binası neden önemliydi? E, darbeciler buraya özellikle dışarıdan normal e, elektronik üzerinde uzmanlaşmış memurlar bile getirmişlerdi. İletişim hatlarını koparmak için. E, neden önemliydi? Bir kere daha belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefondan e, televizyon kanallarına bağlanmıştı ve e, bunun arkasından da gerek başbakan gerekse diğer bakanlar e, milli iradeye sahip çıkılması yönünde telefon bağlantıları yapıyorlardı. İşte halkla e, siyasiler, hükümet yetkilileri arasındaki bu bağı koparmak için Türk Telekom binası çok önem arz ediyordu. E, içine girmiş sınırı ele geçirmeye çalışmışlardı ve özel harekat polisleri geldi. Şu anda işte darbeci askerlerin e, bir köşeye kaçıp siper aldıkları görüntülerde ekranın en altında da şu anda e, mahalle muhtarını vuran yüzbaşının e, vurulduğu an geliyor. Diğer darbeci askerler e, yüzbaşıyı ayaklarından tutup kendilerine doğru çekmeye çalışıyorlar. Oldukça çarpıcı görüntüler. İşte bu görüntülerin e, iki görüntü şu anda daha iyi anlatıyor konuyu. E, mahalle muhtarı, Acıbadem Mahallesi muhtarı Mete Sertbaş'ı vuran darbeci yüzbaşı, Yüzbaşı Mehmet Karabekir, e, özel harekat polislerinin e, Türk Telekom binasını geri almak için geldiklerinde çıkan çatışmada bu halde vuruldu. E, darbeci askerler yüzbaşıyı kendilerine doğru çekmeye çalıştılar. Ancak e, bunda başarılı olamadılar. Şu anda da görüntülerde görüyorsunuz yüzbaşının e, vücuduna ed- isabet eden yarayı kontrol ediyorlar. E, darbeci yüzbaşı şu anda orada arkadaşlarının yardımıyla e, ayağa kalkmaya çalışıyor birkaç kez ancak e, bunda başarılı olamıyor ve hayatını kaybediyor. Hatırlanacağı üzere ailesi de e, cenazesini kabul etmemişti. E, burada İstanbul'da e, bir mezarlığa defnedilmişti. E, oldukça çarpıcı görüntüler, bir kere daha altını çizelim. E, Türk Telekom binası neden önemliydi? E, darbeciler buraya özellikle dışarıdan normal e, elektronik üzerinde uzmanlaşmış memurlar bile getirmişlerdi. İletişim hatlarını koparmak için. E, neden önemliydi?